Siz istemiyorsunuz ki.
Anneciğimiz. Ama
Ama ama
O benim son tur gibi artık gitti.
ama
Böyle.
şu adamdan korktum ama.
Sayamena. Ich bin falsch.
Böyle. Böyle.
Neşet demin yaptığımız gibi yine yapalım mı?
Haydi.
Muhammed Sert şunu yaptı yine.
İki misin?
He.
Lan.
Yalnız koydun anneciğini.
Alemde.
Yardım.
Neşet geberiyorum Neşet. Neşet.
Kaç?
Kaçtım valla. Valla.
Valeri.
Ya hala içeyim bu arada. Ama adam ölüyor ölüyor ölüyor.
Duvara yapıştırdım.
Helal olsun sana.
Yaklaştırdı.
Aldı mı lan kayyosunu?
Bardock, he, Bardock geberiyordu lan.
Ölüyor Bartok ölüyor.
Ya salla. Hmm.
Lan Muhammed.
Lan nasıl öldün lan? Adam mopa karşı öldü.
Tut tut.
Helal. Aa. Tuttum.
O ne yapıyor lan? Nasıl demek yaptı öyle bu? Neşet ölüyor. Öldü.
Ben diyorum ya size Bardock güçlü, Bardock önem yok.
Bartok.
İşte işte.
Şakaydı falan değil. Andrei bu bardo.
Muhammed bunlar Bardock'u şimdi öl.
Aşağıya gelin de bot geldi.
Muhammed.
Angreifer'sı ben onu öldürürüm.
Aşağıya gelin bot geldi.
Bardock anasını ağlattım vallahi. Bardock iyiymiş. Babam da iyi.
Bir tane daha geldi lan onu da indirek.
Gel gel gel. Manyak lan bu. Vay aptal vay.
Hadi şu botu alalım.
Haydi. Helal.
Haydi şu topu da kıralım.
Öldüm lan.
Topu vur, topu.
Yardım. Bardak ne örüyor la?
Geldim geldim dayanın geldim. Ölüyor ölüyor ölüyor.
Lan. Of.
Of benim derdim.
Oo, benim derdim.
Ben vuruyorum sen buna vur.
Kaçıyorum, canım yok.
Tuğ'un canına bak ya.
Adam canı bir lan. Lan canı bir bile değil, bir bile değil.
Kim lan?
Kaçtı. Kaçtı kendi yerine kaçtı. Üç tane şey var.
Kurtarıyorum seni. Yardım. Bot gidiyor.
Hüseyin, Hüseyin şunu koru, şunu.
Lan lan.
Lan.
Lan. Gel yardım.
Ölüyor, ölüyor. Ölüyor. Ölüyor kesin
Rolün canı bir Muhammed. Neşet.
Allah kahretsin.
Rolü. Anne.
Ulti yaptım artık öldürmek için lan. Rumu kırayım aşağısı gidiyor aşağı işte. Böyle kıralım o zaman bari.
Ben gidiyorum aşağı.
Ve buradayım zaten.
Geldim.
Muhammed gel devam gel. Bu Muhammed sen.
Aha tercih oldu dur. Bunları yapacağım.
Baba.
Ölmeyin, sakın ölmeyin.
Salla salla gel.
Hepsini öldürdüm hepsini. Bu boza da
A- aşağıya vurun aşağı ya da sallayın.
Gel gel aşağı aşağı gel.
tek başına öldürdüm. Muhammed sen de mi bu sen?
Orada orada ölürüm, çok kalabalık orası şu an.
Geliyorum lan dayanın geliyorum.
Geberiyorum.
Geldim.
Allah'ım.
Geldim geldim geldim.
Ölecek hepsi.
Geberdi.
Tamam ortaya gelin. Botu alalım.
Bak ki lan.
Anne level on bir lan.
Lan kimse yok mu elimizde başka? Aman bir şey yok.
Abo.
Lan takip etmediler lan.
Geldim. Broly ne bekliyor lan?
Gel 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 bana doğru gel.
Yardım.
Yanlış yerdesin Neşet, bize doğru gel.
Doğru yerdeyim, doğru. Lan gebermedi lan.
Ölüyorum lan, gidiyor lan. Yardım lan. Aa, Hüseyin üstüne gel.
Affet lan.
Şey, hep yanlış taraftaydım var ya. Hüseyin hepsini yapsak mı ya? Yine gitti şimdi bari.
Broly'nin canı çitrik kaldı lan.
Muhammed iyi dayandın lan orada.
Dayanıyorum da.
Atom gibi alttan.
Gel. Stun yedi. Gel. Gidemez bir yere.
Muhammed niye şunları öldürmediniz?
Yani tuğuma vurdum.
Bota bota. Neşet gel. Aha.
Bak yine ha hamlemle oldu bu.
Yine annemiz olacak herhalde.
Hmm, bir yerde üç kişi aynı anda öldürdü.
Tabii ya vallahi. İnşallah nerf, nerf alır bu.
<laughs>
Hem de oy, oynanmaz hale gelir inşallah bu.
Nasıl lan? Nasıl lan? Hadi lan.
Esas öyle çok sinir edici bir şey.
Bardak gibi lan, Bardak'ın bizi anasını ağlattık vallahi.